Hiç eve arabayla gidip de son 10 dakikayı hatırlamadığınız oldu mu? Ya da yeni tanıştığınız birine hiçbir sebep yokken anında ısınamadığınızı hissettiniz mi? Bu otomatik hisler ve eylemler rastgele değil. Bunlar bilinçaltınızın işi, geminizi yönlendiren görünmez kaptan. Her kararı sizin verdiğinize inansanız da bilinçaltınız şimdiye kadar edindiğiniz her deneyimden ve dersten beslenerek gerçekliğinizi sessizce şekillendiriyor. Seçimlerinizin çoğu bilinçli mantığınızla değil, bu gizli güç tarafından yönlendiriliyor. Zihninizin derinliklerine dalalım ve hayatınızın gerçek yöneticisiyle tanışalım. Zihninizi devasa, gizemli bir kütüphane gibi hayal edin. Her köşesinde farklı hikayeler, bilgiler ve sırlar saklı. Bilinçli zihniniz şu anda ne olup bittiğinin farkında olan, kitapları düzenleyen kütüphaneci gibi çalışır. O, hangi bilgiye ulaşmak istediğinizi bilir ve sizi yönlendirir. Ama bilinçaltınız tüm kütüphanenin kendisidir. Her kitap, her anı, her inanç ve yaşanmışlık burada saklanır. Bilinçaltı, geçmişinizin ve deneyimlerinizin dev bir arşividir. Alışkanlıklarınızı, sezgilerinizi ve otomatik tepkilerinizi yönetir. Böylece bilinçli zihniniz yeni zorluklara ve karar anlarına odaklanmakta özgür kalır. Bisiklete binmek gibi bir beceri öğrendiğinizde bilinçaltınız devreye girer ve bu süreci zamanla zahmetsiz, otomatik bir hale getirir. Rutinleri ve verimliliği sever. Sabah kahvenizi hazırlamaktan işe giderken attığınız adımlara kadar günlük hayatınızın çoğunu otomatik pilotta halleder. Ancak mantıklı değildir. Sadece tekrarlanan mesajları, özellikle çocukluk döneminde sıkça duyulanları sorgulamadan kabul eder ve kaydeder. Eğer size yeterince iyi olmadığınız söylendiyse, bilinçaltınız bunu gerçek olarak depolar ve yetişkinlikteki davranışlarınızı, özgüveninizi şekillendirir. Bilinçaltının nasıl çalıştığını anlamak, eski kalıpları ve inançları değiştirebilmek için atılacak ilk ve en önemli adımdır. Neden belirli bir kahveyi canınız çeker veya birine anında güvenirsiniz? Bilinçaltınız iş başında, şimdiki seçimleri geçmiş deneyimlerle ilişkilendiriyor. Mağazalar, bilinçaltı tepkileri tetiklemek için kokuları, müziği ve ürün yerleşimini kullanır. Ne satın alacağınızı etkiler. İlişkilerde bilinçaltınız yeni insanları tanıdığınız herkesle karşılaştırır. Siz farkına varmadan önce içgüdüsel hislerinizi şekillendirir. Hatta hırslarınız bile çocukluk deneyimlerinden ve duygusal izlenimlerden etkilenir. Bilinçaltı, tercihlerinizi, ilişkilerinizi ve yaşam yönünüzü yönlendiren görünmez eldir. Çoğu zaman onun senaryosunu takip ediyorsunuz.
Bilinçaltı sizi kandırmaya çalışmıyor, sizi korumaya çalışıyor. Ancak bazen eski veya hatalı programlamayla. Onaylama yanlılığı gibi bilişsel önyargılar, gerçekliği inançlarınıza uyacak şekilde filtreler, eski kalıpları pekiştirir. Kendini sabote etme, bilinçaltı korkuların bilinçli hedeflerle çatıştığında ortaya çıkar. Tıpkı diyet yapmak ama yiyeceği sevgiyle ilişkilendirmek gibi. Kullandığınız dil önemlidir. Yapmalıyım demek direnç yaratırken, yapabilirim motivasyon verir. Negatif iç konuşma sınırlayıcı inançları pekiştirirken, yansıtma, kendi güvensizliklerinizi başkalarında görmenize neden olur. Bu bilinçaltı manipülasyonlar genellikle sizin farkındalığınız olmadan gerçekliğinizi şekillendirir. Bunları tanımak değişimin ilk adımıdır. Ahmet'i ele alalım. Başarılı bir yönetici ama topluluk önünde konuşmaktan korkuyor. Dışarıdan bakıldığında özgüvenli ve güçlü görünse de iç dünyasında derin bir kaygı taşıyor. Her sunum öncesi elleri titriyor, kalbi hızla çarpıyor. Bu korkunun kökeni ise sandığından çok daha derinlerde yatıyor. Terapi, çocukluk anısını ortaya çıkardı. Okul gösterisinde alay edilmesi, bilinçaltını aşağılanma korkusuna programlamıştı. O an, zihninde silinmez bir iz bıraktı. Onlarca yıl sonra o eski korku hala onu kontrol ediyordu. Ya da Elif'e bakalım. O da kendi döngüsünde sıkışıp kalmıştı. Elif sürekli duygusal olarak ulaşılmaz partnerler seçiyordu. Her ilişkide aynı hayal kırıklığını yaşıyordu. Bilinçaltı, uzak babasının onayını almak için çocukluk mücadelesini yeniden oynatıyordu. Sevgiyi hep bir çaba ve mücadeleyle eşleştiriyordu. Şefkat ve yakınlık için sürekli çabalamak, onun için sevginin doğal bir parçası haline gelmişti. Bu hikayeler, tek bir olayın veya ilişkinin nasıl ömür boyu süren bilinçaltı kalıpları yaratabileceğini gösteriyor. Geçmiş, bugünü şekillendiriyor. Orijinal nedeni her zaman farkında değiliz, çoğu zaman bu kalıplar gölgede kalıyor. Ancak etkileri yetişkin yaşamlarımızı şekillendiriyor. Seçimlerimizi ve ilişkilerimizi etkiliyor. Özgürleşmek için bu gizli programları gün ışığına çıkarmalıyız. Farkındalık, değişimin ve iyileşmenin anahtarıdır. Bugünkü seçimleriniz geçmişinizin yankısıdır. Geçmişin izleri bugünü şekillendirir. Harcayan mı yoksa biriktiren mi birisiniz? Bu genellikle parayla ilgili çocukluk deneyimlerine dayanır. Zeynep'in hemşire olması gibi kariyer yolları erken aile rollerinden kaynaklanabilir. Bilinçaltı sevgiyi ve değeri bakıcılıkla ilişkilendirmiştir. Hatta fiziksel sağlık bile etkilenebilir. Bazıları tatillerden önce hastalanır. Çünkü bilinçaltları dinlenmeyi hak etmediğine inanır. Tekrarlayan kalıplar, tartışmalar, bitmemiş projeler, otomatik pilotta çalışan bilinçaltı inançların ipuçlarıdır.
Bu kalıpları yargılamadan gözlemleyerek köklerine inebilirsiniz. Bu farkındalık değişime kapı açar. Eski kalıpları tekrarlamak zorunda değilsiniz. Her gün bilinçaltınızda yeni yollar açmak için bir fırsattır. Değişim küçük adımlarla başlar ve zamanla büyük farklar yaratır. İlk adım farkındalıktır. Tepkilerinizi gözlemleyin ve nereden geldiklerini sorun. Duygularınızı bastırmak yerine onları anlamaya çalışın. Bilinçaltınızla olumlamalar ve görselleştirme kullanarak iletişim kurun. Bu teknikler zihninizde yeni inançlar oluşturmanıza yardımcı olur. Olumlu ifadeleri tekrarlayın ve istediğiniz sonuçları hayal edin. Zihniniz tekrar ve imgeleme ile şekillenir. Zihninizi neyle beslediğinize dikkat edin. Kendinizi olumlu etkilerle çevreleyin. Sağlıklı bir ortam dönüşümünüzü destekler. Bilinçaltınızı bir düşman olarak değil, bir ortak olarak görün. Onunla işbirliği yaptığınızda içsel gücünüzü keşfedersiniz. Olumsuz bir inancı ortaya çıkardığınızda bu farkındalığı bir gelişim fırsatı olarak değerlendirin. Bilinçaltınıza sizi korumaya çalıştığı için teşekkür edin. Ona minnettarlık gösterin. Sonra nazikçe yeni bir inanç seçin. Merhamet ve pratikle eski kalıpları dönüştürebilirsiniz. Bilinçaltınızı görünmez bir kaptandan güvenilir bir müttefike dönüştürebilirsiniz. Bu süreçte sabırlı olun. Birlikte hayatınızı gerçekten istediğiniz yere yönlendirebilirsiniz. Unutmayın, her değişim içten başlar ve sizinle mümkündür.